Ceylanpınar'da eğitim değerlendirme toplantısı yapıldı. İl Eğitim Değerlendirme Toplantısı Vali Hasan Şıldak Başkanlığı'nda Ceylanpınar'da gerçekleştirildi. Vali Hasan Şıldak Başkanlığı'nda her ay farklı ilçede gerçekleştirilen İl Eğitim Değerlendirme Toplantısı'nda adres bu kez Ceylanpınar'dı. Sabah erken saatlerde Ceylanpınar'a giden Vali Şıldak ilk olarak TİGEM Ceylanpınar İşletmesi toplantı salonunda kaymakamlar ve ilçe milli eğitim müdürlerinin katılımıyla eğitimdeki son gelişmeleri değerlendirdi. Verilerin aktarılmasıyla süren toplantıda Vali Şıldak her ilçe ve her okul için ayrı ayrı analizlerin yapıldığını ve süreç içerisinde BİGEP kapsamında değerlendirmeler ve gelişmelerin ele alındığını ifade etti. Verilerin aktarılmasıyla süren toplantıda Vali Şıldak her ilçe ve her okul için ayrı ayrı analizlerin yapıldığını ve süreç içerisinde BİGEP kapsamında değerlendirmeler ve gelişmelerin ele alındığını ifade etti. Toplantıdan sonra Vali Şıldak, eşi Fatma Nur Şıldak ile birlikte Şehit Nurcan Karakaya Anadolu Lisesi'ne giderek sınıflarda öğrencileri ziyaret etti. Gençlerden gelecek planlarını dinleyen Vali Şıldak, başarının çok çalışmakla elde edileceğini söyledi. Okul idaresi ve öğretmenlerle de buluşan Vali Şıldak, velilerin de eğitime dahil edilmesinin önemine değinerek mümkün olduğunca aile buluşmalarına önem verilmesini istedi.